Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başka bir tanıtım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün para tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Suriye parası arkadaşlar. Bir Suriye parası. Ama bu eski, yani şu an burada bir şey alamazsınız. Bu arada uzun zamandır uzun video gelmiyordu. Bu arkadaşlar 175 aboneye özel bir video. O yüzden çekiyorum bunu. Yaklaşık bir 3 aydır gelmiyordu. Arkadaşlar, şöyle ön yüzünü bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi burada tanımadığım biri var. Şurada Arap sayılarında bir yazıyor. Kaç yapımı bu? 1982. Yani 40 yaşında bu arkadaşlar bu para. İşte buralarda ne yazdığını bilmiyorum, Arapçam olmadığı için. İşte arka yüzü göstereyim. Şurada bir yazıyor. Bir böyle. Şurada da işte Central Bank of Syria yazıyor. One Syrian Pound. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Eğer daha fazla para tanıtımı istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Şurada imzalar falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.